Konumunda olan, yöneticilerin saray, tapınak ve zengin evlerinin bulunduğu Pompeiopolis, beş yüz otuz altı beş yüz elli üç tarihleri arasında başpiskoposluk merkezi durumuna yükseltilmiş ve ayrıca adına sikke para basımına yetki verilmiş bir eyalet merkezi haline getirilmiştir. Taşköprü'nün Zımbıllı Tepesi'nde bulunan Pompeiopolis antik kent kalıntılarının gün ışığına çıkartılması birçok uygarlığa ışık tutacak ve ilçeyi bir turizm merkezi haline getirecektir. Bu bağlamda Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü ile varılan anlaşma sonucu Ören yerinde bir arkeoloji parkının kurulması iki bin dört yılında gerçekleştirilecektir. Yörede gerçekleştirilen küçük çaplı kazı çalışmalarında ortaya çıkarılan eserlerin bir kısmı halen Kastamonu Müzesi'nde sergilenmektedir. Pompeiopolis antik kentinin yanı sıra Taşköprü'de Paphlagonyalılar zamanından kalan birçok ören yeriyle Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait han, hamam, cami, türbe ve külliyenin yanı sıra Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan taş, tuğla ve ahşap malzemenin olabildiğince işlendiği Osmanlı yaşam tarzını yansıtan mimari örneklerini de görmek mümkündür. Ayrıca Ankara Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından tescil edilmiş yüz otuz iki adet yapısıyla kentsel sit alanı olarak korunmaya alınmış çarşı merkezi bulunmaktadır. Böylesine zengin bir tarih ve kültüre sahip ilçe, adını Çobanoğulları döneminde bin üç yüz altmış altıda yaptırılan meşhur yedi gözlü taş köprüden alır. Yedi kemer üzerinde kurulan köprünün en büyük özelliklerinden biri de küp şeklinde taşlardan yapılmış olmasıdır. Zamanın yıpratıcı gücüne direnen ve bugün bile dimdik ayakta duran taş köprü, ilçenin tek giriş çıkış yeridir. Donalar Köyü, Urgancı, Aygır Kalesi, Direkli, Bademci, Hobukkaya mezarları, höyükleri, tümülüsleri, Pompeiopolis Nekropolü, Kızlar Kalesi ve Kılıçkaya Tüneli, Taşköprü'nün gezilip görülesi yerlerindendir.
Kale Kapı Kaya Mezarı, Taşköprü'ye on yedi kilometre mesafede bulunan Donalar, Süleyman köyündedir. Bu mezar ilk defa Profesör Leonhard tarafından bulunmuştur. Köyde Karadere denilen oldukça derin bir vadi vardır. Kaya mezarı bu vadinin çıkışında bulunan müstakil ve yüksek bir kayanın tesviye olunan on on beş metrelik kısmına oyulmuştur. Alınlığın düz hattı yoktur. Meyilli kirişler yirmi derecelik bir açıyla birleşmişler ve bu suretle kabartmaları çerçevelemişlerdir. Bu kaya mezarının önemli özelliklerinden biri de alınlığın tepesindeki kartal, aslan, boğa ve öküz kabartmalarıdır. Bu kabartmaların ve mezarın